Hocam nasılsınız?
Çok iyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Teknolojinin gelişmesiyle iletişim kolaylaşırken aynı zamanda eski değerini ve samimiyetini kaybetti. Bu benim kendi görüşüm. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ne kadar güzel bir tespit. Hem eski değerini ve samimiyetini kaybetti hem de aynı zamanda kalitesini kaybetti. Ee, sanırım yaşadığımız bu bin yıllar içerisinde, insanlığın var olduğu süre içerisinde teknolojiyi en üst düzeyde, e, kullanan bir zaman diliminde yaşıyoruz. Buna rağmen en fazla iletişim kazasını da bu dönemde yaşıyoruz. Yani teknoloji arttıkça, ekipmanlar, araçlar arttıkça daha iyi iletişim kurabilecekken kalitesini, samimiyetini, değerini kaybettiğimiz gibi daha çok kaza da yaşayabiliyoruz. Bu tabii ki ikili ilişkilere de yansıyor. Sadece iletişim kazaları iş dünyasında olmuyor. Günlük hayatın içerisinde arkadaşımızla, annemizle, sevgilimizle, nişanlımızla, eşimizle birçok iletişim kazası yaşayabiliyoruz. Ve bunun aslında nedeni hızlanmak, hızlanmak, hızlanmak. Karşı tarafın zihnimizi okumasını bekliyoruz neredeyse. Dolayısıyla bir şekilde karşı taraf beni anlar ya, beni biliyor nasıl olsa gibi düşüncelerle aslında bolca iletişim kazasını da yaşıyoruz. Bu hızlanmanın getirdiği bir sonuç diye düşünüyorum ben de.
Bir de şöyle bir şey oluştu. Mesajlaşırken bin yıldır tanıdığımız biriyle mesajlaşıyormuşuz gibi çok samimi, işte çok komik, çok eğlenceli biri gibi mesajlaşıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Aynı kişi ertesi gün yanımızdan geçerken ona selam vermeyi biliyoruz. Ee, böyle de bir şey oldu. Bunun sebebi acaba olmadığımız biri gibi mi davranmak?
Güzel. Ee, tabii ki şöyle bir durum var aslına bakarsanız. Burada nezaket ve görgüyle ilgili de bir konu var. Karşıdaki kişiyi çok samimiymişiz gibi görüp de daha sonra yolda gördüğümüzde ya da bir yerde gördüğümüzde selam vermemek bir nezaketsizlik. Ama tabii ki utangaç bir kişiyseniz bazen bu ikili tarafta da olabiliyor. Örneğin sosyal medyada gayet rahat yazabiliyorsunuz. Dijital üstünden gayet rahat o kişiyle iletişim kurabiliyorsunuz ama içe dönük ve utangaç bir kişiyseniz o insanı gerçek hayatta gördüğünüzde e, hiçbir şey yapamayabiliyorsunuz. Bu yüzden de aslında sosyal medya iki taraflı olarak çalışıyor. Bazen kötü insanları da daha çok köpürtebiliyor. Örnek veriyorum, E, o insanla çok samimi, çok arkadaş gibi yazışanlar da var. O insanı sanki bin yıldır tanıyormuş da kendisine hak görürcesine onun hayatına yorum yapabilenler de var. Bence şöyle yapmalısın, bence şunu giymelisin, bence sana bu yakışmıyor ya da üstündeki nereden gibi bir soruyu sorabiliyoruz. Örnek veriyorum, yoldaki bir kişiye ya da okulunuzdaki bir arkadaşınıza belki çok rahatlıkla "Aa, üstündeki nereden" diye soramayacağımız samimiyetteyken sosyal medyada, özellikle dijital dünyada her şeyi kendimize sormaya hak görebiliyoruz. Örnek veriyorum, bu bazen sadece üstündeki kıyafetin nereden ya da kaç para olduğunun ötesinde ne kadar maaş kazandığı, ne iş yaptığı, nerede oturduğu, evli olup olmadığı, ilişkisinin olup olmadığı, nerede yaşadığı gibi birçok soruyu, birçok mahrem soruyu da kapsayabiliyor. Ee, aslına bakarsanız dijital dünya, o e, teknoloji bize birazcık e, gereğinden fazla, haddinden fazla özgüven demeyeceğim ona, kendine güven verebiliyor. Dolayısıyla çok tehlikeli olduğunu da düşünüyorum bir diğer taraftan. E, dijitalle ilgili, teknolojiyle ilgili gelişmelerin bu kadar hızlı olduğu bir dünyada farkındaysanız biz bunları sadece kullanmaya başladık. Yani bunun bir eğitiminden geçmedik. Nasıl burada konuşulur vesaire öğrenmedik. Hani dünyanın hiçbir yerinde olmadı zaten bu. Ama diğer taraftan bazen kendimize hak gördüklerimiz maalesef karşı tarafın özlük haklarına, kendi kişisel alanına, mahrem alanına giriş olabiliyor. Bu yüzden de teknoloji e, ilişkileri bu anlamda e, oldukça e, hoyratça e, zarar verebiliyor.
Hocam aslında bu birazcık da e, insanların empati duygusunu kaybetmesine neden oluyor olabilir mi acaba?
Hmm, çok güzel. Empati duygusunu kaybettiğimize dair çok güzel bir yıllar önce bir e, görsel görmüştüm. Şöyle, mutlaka belki bir yerlerde karşınıza çıkmıştır ya da burada da paylaşabiliriz. E, herkes elinde e, böyle boğulmakta olan birisi var denizde. Herkes ellerinde fotoğraf makinesiyle onun fotoğrafını e, çekiyor. E, ama hiç kimse onu kurtarmak için bir hamle yapmıyor. E, maalesef birazcık dijitalin getirdiği şeyde gösterme var. Sadece gösterelim, sadece gösterelim, sadece gösterelim. Bu bazen hep mutlu olduğumuzu bu arada gösterme e, noktasında. Özellikle ikili ilişkilerde herkes eller havaya maşallah. Yani hiç kimsenin kötü bir anı yok. Hiç kimse evde neredeyse temizlik yapmıyor. Hiç kimse evi dağınık değil. Herkesin evi çok toplu. Ondan sonra hiç kimsenin eskimiş bir kıyafeti yok. Hepsi yepyeni kıyafetlerin. Sanki bu kıyafetler disposable gibi bir kere giyiliyor ve atılıyor, bir kere giyiliyor ve atılıyor. Her şeyin sanki o Reels videolarında olduğuymuş gibi düşünmeye başladık. Bu bir illüzyon. Metaverse'le birlikte bu nereye gidecek gerçekten çok merak ediyorum. Ama bir diğer taraftan da E, bu kadar hızlanmış ve bu kadar tüketilen bir algıda olmamız bizi bazen gerçeklik ve algı tarafını karıştırabiliyor ve bunu gerçeğimiz sayabiliyoruz. Bir diğer taraftan mesela en kötü koyduğumuz fotoğraf, özellikle sevgililer, nişanlılar, işte böyle şeyler varsa en fazla o da e, şey ne denir, bir e, trip mi oluyor, bir davranış göstermek anlamında en kötü gösterdiği serumlu kol fotoğrafı. Yani bunun haricinde hiç kimse bir tane kötü fotoğrafını özellikle sosyal medyaya koymuyor ya da koyarsak da hemen tepki gösteriyoruz. Ay sen de ne kadar negatifsin, ay niye şöylesin, ay niye böylesin diye tepki koyuyoruz. Ya da herkesin aynı duygu içerisinde her zaman olmasını bekliyoruz. Bir şey olduğunda oranın bir mecra olduğunu unutup orada gösterilen e, duruşun e, tek gerçek olduğunu varsayıyoruz. Ama belki onu çektikten sonra dönüp başka bir şey yapıyor. Orada değiliz. Yeter ki onu oraya koysun. O yüzden insanların birbirine daha hoyrat olmasına aslında, hoyrat davranmasına neden oluyor. İkili ilişkilerin temelinde güven ve tutarlılık vardır. İkili ilişkilerin temelinde özen vardır. Aynısını teknolojik tarafta, dijital tarafta da düşünebiliriz. Fakat her şeyin bu kadar hızlandığı bir dünyada bizim de E, maalesef o hıza zihnimiz yetişemediği gibi, bedenlerimiz bir şekilde ona uyd- ayak uydurmaya çalıştığı gibi e, ruhlarımız ona çok da yetişebildiğini açıkçası ben düşünmüyorum. E, bu yüzden de mesela oraya ok yazdığımızda karşı tarafın beklentisi sizden işte bir gülücük olduğunda ya da bir daha aç, daha uzun bir cümle olduğunda bizim belki verdiğimiz o cevap ona yeterli gelmeyebiliyor ve bu yüzden de iletişim kazaları yaşanmaya başlıyor. Bu iletişim kazaları sadece tanıyan iki insan arasında değil, birbirini hiç tanımayan insanlar arasında da dijitalde oluyor. Dijital dediğimi de lütfen sadece Instagram, Twitter olarak düşünmeyin. E-maillerde de çokça kazalar oluyor. Şirketlerde ya da insanlar arası iletişimlerde de olabiliyor. Ya da mesela ben şununla karşı karşıya gelmiştim. Hoş geldin Leo'cum. Ee, şununla karşı karşıya gelmiştim. Instagram'a fotoğraf e, koyuyorsunuz ama bize yanıt vermiyorsunuz. Kala kalmıştım. Aynen böyle kaldığım gibi aa diye kala kalmıştım. Normalde cevapları olan bir insanım ama bazen ben bile şaşırıyorum. Instagram'da mutlu bir fotoğraf paylaşıyor olmanız sizin her an mutlu olduğunuzu gösteren bir şey değildir. Ya da Instagram'da saat beşte kalkıyorumu görüyor olmanız benim her dakika e, bilgisayar başında e-mailleri yanıtlayabileceğim anlamına gelmez. Bu yüzden teknoloji birazcık bizi E, tanrısal bir özellik veriyormuş gibi sanki gösteriyor. Yani düşünsenize, Reels videolarını düşünün. İşte bizim de tatlı tatlı videolarımız var ama ayağını atıyorsun, kıyafet değişiyor. Öbür tarafa basıyorsun, aman şapka değişiyor. Ama gerçeği öyle değil. Onun bir de arka tarafı var. O yüzden de dijital ve teknoloji her şeyi mükemmelleştiriyor ama bir diğer tarafta arka tarafı, o hazırlık evresini bize göstermiyor. Göstermediği için de biz zannediyoruz ki hep hazır ve orada, hep hazır ve orada, hep hazır ve orada. Halbuki insanlar etten ve kemikten yapılmıştır, makine değildir. Hata yapabilir, dili sürçebilir, yanlış yapabilir, gözü şişebilir, kaşı şişebilir, uyuyabilir, o anda görmeyebilir, yanıt vermeyebilir. Yıllar önce bir tane örnek vardı. Bir e, futbol kulübünün, söyleyeyim mi? Ünal Aysal'la, söyleyeyim hadi, Fatih Terim'in e, aralarında bir gerginlik yaşanmıştı ve kopma noktasına gel, gelmişti ilişki. Ünal Aysal'a e, basında, basın e, buluşmasında sormuşlardı sorun ne diye. Ünal Aysal o dönemde çok ilginç bir yanıt vermişti. Dedi ki işte ben mesaj gönderdim, yanıt vermedi. Telefonla aradım, açmadı telefonumu. Şimdi düşünsenize aslında bu ne kadar e, aslında hepimizin başına gelebilir bir konu ve ciddi bir kulüp krizi haline dönüşmüştü o dönemde Galatasaray'da. Şöyle düşünün, o sırada uyuyor olabilir, bahçede olabilir ya da işte ne bileyim sesi kısık olabilir telefonunun ya da mesajı görmüş ama o sırada başka bir şey yapıyor olabilir. Bunları hiç düşünmüyoruz. Biz genellikle şöyle diyoruz, ben aradığımda açacak. O kişi hemen çift mavi tık olduğunda yanıt verecek gibi düşünüyoruz ya da mesajımı gördü hemen niye yanıt vermedi diye sinirlenebiliyoruz. Bir diğer taraftan sosyal medya için de geçerli bu. Ben ona bir soru sordum, niye bana yanıt vermedi? Ona özelden D M'den yazdım, ses kaydı gönderdim, niçin beni yanıtlamadı noktasına da gidebiliyoruz. Bu tamamıyla kendimizi çok özel hissetmemizden kaynaklı. Evet, herkes özeldir, birdir, biriciktir ama teknoloji daha kitleseldir. Bunu hep aklımızda tutmak gerekiyor. O yüzden de çokların dünyasında tek olabilmek mümkün değildir. Tekrar söylüyorum, çokların dünyasında tek olabilmek, mükemmel olabilmek mümkün değildir. Teknoloji bize mükemmelliği vaat ediyor. Evet, her şeyi kolaylaştırıyor. Ama bir diğer taraftan da biz insanlar hiçbir zaman ne aziziz ne peygamberiz, hiç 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 hiç, hele Tanrı hiç değiliz. Ama bir diğer taraftan teknoloji bizim her zaman mükemmel olmamızı bekleyebiliyor.
Efendim, gelişen dünya, değişen dünya, bakalım hikaye nerelere gidecek? altı bin yıl önce Sümerler vardı, üç bin yıl önce Mısır medeniyeti vardı, sonra işte Roma medeniyeti, düşünsenize bu kadar çok medeniyet geldi ve geçti. Kendi içerisinde mükemmel kendince teknolojiler kullandılar ve herhalde o dönemde de şöyle dediler, herhalde bunun üstüne daha gelmez. Biz de şu anda böyle söylüyoruz ama bunun üstünden de bir o kadar belki geçecek, hiç bilmiyoruz. Yine de teknoloji her geçen gün hızlanmaya devam edecek. Yeter ki sizin ruhunuz işin içinde olsun diyorum. Bu yüzden de teknolojiyi kullanırken ikili ilişkilerde hiçbir zaman, hiçbir zaman müke-, mükemmelliği hedeflemeyin diyorum. Çünkü mükemmellik maalesef ilişkilere en çok zarar veren şey oluyor. Hayata kendiniz olarak ve biraz yavaşlayarak stilinizi ve ışığınızı yansıtın diyorum teknolojiye bile.